Özellikle de burada öne çıkanlardan bahsederken kalkıp da hani bu
Doğaçlama olsun dedik. İşte ikizlerin iki farklı yönü. Bilir miyiz?
evrene bir mesaj gidiyor bununla <laughs> ilgili.
Audi A üç.
Şeyma nereden çalıştırıyorduk diyor. Şöyle bir kaldı dedim kaç on yıllık. Ben de belki kafam ya tavanla iç çıtalarına gitmiş olabilir. Şeyma bu otomobilde tavan çıtaları çok beğendi. Özellikle söylüyoruz. Bu konuda hemfikiriz.
Anlaştık. Ben bu detayları beğendim arkadaşlar. Alt takım, zevkler ve renkler tartışılmaz diyeceğiz.
Bu Evet. O zaman ikizlerden biri beğendi, biri beğenmedi.
Ayak yordamıyla açabiliyorsunuz <laughs> diyebiliriz.
Ya da yaz tatillerine inanın ki bizdeki bütün güvenlik kuralları Şeyma Taşkıran'dan soruluyor.
Herkese selamlar.
Selamlar.
Audi A üç Allstreet ile birlikteyiz. Şimdi size öne çıkan özelliklerinden bahsedeceğiz.
Artık biraz daha doğaçlama çekmeye karar verdik videolarımızı. Birazdan kamerayı alıp elle de devam edebiliriz. Ee, ilk dikkat çeken standardımızı bozmuyoruz. O zaman ilk dikkat çeken özelliğinden başla bakalım Şeyma.
Tamam. Tamamdır. Benim ilk dikkat, benim için ilk dikkat çeken özellik bu otomobilde ön spoiler konumlandırılması. Bu otomobili biraz daha alçak gösteriyor.
Aslında Audi'nin e, bu crossover olarak da adlandırdığı bu modelde, yani A üçü biraz daha yüksek konumlandırarak kendini daha yukarı göstermek istemiş ama ön tarafta böyle bir zıtlık yapmış.
Evet.
Sen bunu beğendin.
Yani o açıdan hiç düşünmemiştim. Şu an sen anlatırken bir anda oturdu. <laughs> Sessiz kaldım. Doğru söylüyorsun. Crossover segmentindeyken evet katılıyorum. Ben bunu beğendim. Tavan raylarını bu arada hoşuma gitti. Tavan çıtaları daha sportif göstermiş ve daha yüksek.
Şimdi neden bir kadının e, bir otomobile baktığı zaman ilk aklına geleceği şeylerden biri tavan çıtaları olur? Yani benim hiç dikkatimi çekmiyor. Hiç de şey de yapmıyorum. <laughs> Ya bunda da tavan çıtası varmış demiyorum ama yani bence çok farklı görünmüyor.
Farklı görünmüyor mu?
Zaten bu ne alüminyum değil de ne görünümlü?
Krom.
Krom görünüm. Yani benim zaten hiç sevmediğim bir detay. Özellikle de burada öne çıkanlardan bahsederken kalkıp da <laughs> hani bu
Doğaçlama olsun dedik. İşte ikizlerin iki farklı yönü. Ben bunları seviyorum. Benim hoşuma bunlar gidiyor. Sen ne düşünüyorsan ondan bahsedeceğim.
Tamam, o zaman ben söyleyeyim. Şimdi birkaç tane rengi benim çok hoşuma gitti.
Evet. Çok dikkat çekiyor.
Evet, zaten neon, farklı renkler çok severim. Kişisel olarak da hani ojelerde mojelerde de çok kullandığım ya da kendi aksesuarlarımda da çok kullandığım. O yüzden ben ilk önce rengini söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim renk demişken biz hani çok farklı test araçları kullanıyoruz. Birçok modelle geldik. Hani bir sayısını bile bilmiyorum. Ancak bu modelle ilgili birçok komşumuz bize hayırlı olsun dedi. Artık alıştıklarını düşünüyorduk biz hani işimizin bu olduğu farklı test araçlarına geldiğimizde. Ama benim bu çok dikkatimi çekti.
Bize çok yakıştırdılar o zaman bunu.
Yani bir düşünebilir miyiz?
Evrene bir mesaj gidiyor bununla <laughs> ilgili.
<laughs> Audi A üç.
Hatta sen şey söylesene, şu an tam bu, bugün bir hafta içerisinde kaç farklı otomobile binmiş oldun?
Galiba beş. beş farklı.
Beş.
Beşincisi bu.
Kendi otomobilimize bindiğimiz zaman Şeyma nereden çalıştırıyorduk diyor. Şöyle bir kaldı dedim kaç on yıllık arabada da yani bunu <laughs> arıyorsan diye.
Çok yoğun bir haftaydı ama.
Evet, bu yoğunluğun içerisinde o yüzden de belki kafam ya tamamen iç çıtalarına gitmiş olabilir.
Şeyma bu otomobilde tavan çıtaları çok beğendi, özellikle söylüyoruz. Benim ikinci dikkatimi çeken özellik de bu, e, zaten Audi'nin son yeni modellerinde de var. Siyah renk ön e, ızgaralarını konumlandırılması ve matla birlikte parlak şekilde biraz o, evet dışa doğru çıkık olan logo.
Evet. Logosu.
Sen bunu beğeniyor musun?
Beğeniyorum. Üç boyutlu gibi duruyor. Hani baktığın zaman. Aslında Audi burada artık kendisini çizgileriyle yansıttığı için benim logom görünmese de benim kullanıcım da, e, yani Audi severler de beni bilir resmen burada göstermiş.
Tabii canım.
Ben öyle bir algı uyandırdı.
Trafiktekiler bile biliyor.
Bu arada benim diğer dikkatimi çeken led farların kişiselleştirilebiliyor olması. Bu benim çok hoşuma gitti. Üç ayrı mod var, bunu değiştirebiliyoruz. Hatta ben üçü seçtim. Eda da biri seçmişti kendi kullanırken.
Evet.
Bunu iç detaylarda gösteririz ama dışarıda benim çok hoşuma gitti bu özellik.
Ha, benim de hoşuma gitti açıkçası. Zaten Audi A üçün bu e, kişiselleştirebilir farları da kendisinin de ön plana çıkartmak istediği özelliklerden biri. Zaten ilk dikkat çekenlerden de şey oluyor.
Evet.
Bu konuda hemfikiriz.
Anlaştık.
<laughs> Anlaştık. Arkaya doğru.
Bu özellikle bu arada üst segmente gönderme yapmış. Yani A üç segmentinde de biz bunu konumlandırıyoruz deyip hani üst segment tercih etmeyecek ama bunda da bu aslında lüksü buna entegre etmiş diyebiliriz.
Olabilir. Ben dışarıdan baktığım zaman ilk karşılaşmada zaten e, bu farların ve arkadaki e, arka aydınlatmaların da eve giriş ve evden çıkış karşılama özellikleri de bulunuyor.
Güzel.
Zaten ilk karşılaştığım zamanda da o far detayı ve arka taraftaki detay beni cezbetti. Yani kadın gözünden baktığım zaman dediğin gibi üst segment şeyi bilmiyorum ama benim ilk dikkatimi çeken özellikler arasında hatta iki ya da ikinci sırada yer alabilir renginden sonra.
Şeyi soracağım. Ee, gene krom havalandırma şeylerini. Onları nasıl buldun? Şu alanları.
Bence ilk önce bunun yorumunu sen yap, ben senden sonra yorum yapmak istiyorum.
Ben bu detayları beğendim arkadaşlar. Alttaki spoilerle birlikte buradaki havalandırmaların da metal görünümünde krom detaylar olması benim hoşuma gitti. Eda'ya sordum. Şimdi de bana söylediğini sizlere iletmesini bekliyorum.
Şöyle ben e, diğer otomobil testlerinde de söylüyorum zaten kombin renk olaylarını çok seviyorum. Yani burada şimdi siyahla bu renk kombinlenmiş. Baktığımız zaman yine alt tarafta da şu çamurlukların üzerinde ve yanlarda da devam ediyor bu siyah.
Evet.
E, siyahla devam etseydi sanki daha çok hoşuma giderdi. Bu krom renk ön tarafta benim açıkçası çok çok hoşuma gitti diyemeyeceğim. Biraz böyle <laughs> şey gibi kalmış. Yani olmasa da bu renk olurmuş gibi diye düşünüyorum. Ama senin tavan çıtalarında bu evet.
Bak takım, zevkler ve renkler tartışılmaz diyeceğiz. Aslında bu da bana göre üçlü. Tavarnayı kapı, evet, cam çerçevesinde var.
Aynanın şeylerinde de var camda.
Spoiler de var, ön spoiler de ve arkada da var. Yani şey pardon, havalandırmalarda da var.
Bagajın, bagajın alt tarafında da var. Alt tamponda da devam ediyor. Bakayım mı?
İşte bak bu asıl bir bütüncüllük oluyor bence.
Evet, unutmuştum, direkt arka tarafta da var. Evet, yani dediğin gibi sen bunu beğeniyorsun. Ben bütün bunların yerine siyah olmasını tercih edebilirdim diyoruz.
Olabilir.
O zaman ikizlerden biri beğendi, biri beğenmedi. <laughs>
O zaman neye geçelim dedim biraz önce?
Bir de benim, sen çok iyi biliyorsun bunu, uzun yollarda bizim çok deneyimimiz var. Cam suyu Nun bir otomobilin içerisinde bence yakıt kadar olmazsa olmaz şeylerinden biridir.
Biz uzun yola çıkacağımızda Eda genelde şey der, silecek suyu dolu mu diye sorar. Hani ne kadar önemli? Bana göre çok önemli değil. En kötü bir yerde durur doldururum. Ama biz benzinden önce silecek suyumuzu doldurup yola çıkıyoruz. Şimdi buradan nereye geleceğiz?
Şimdi bir gün eğer ki bu takipçi sayılarımız çok çok artarsa neden buna takıntılı olduğumu yaşadığımız bir anı gerçekten anlatarak, <laughs> ileride anlatarak, çünkü yani çok böyle acayip bir anlardı.
<laughs> İleride anlatırsın.
Silecek suyumuzun bittiği bir anda bulunan bir çözümle. Ondan sonra galiba bende biraz travma kaldı. Buradan nereye geleceğim?
<laughs>
Ee, ön farların yıkanıyor olabilmesi.
Ha, güzel, evet, o özellik de var.
Yani ben onu da, çünkü ışıklı şeyleri yaktığım zaman gece buralar hep sinekler yapışabiliyor,
İşte bu kadın gözünden detay ya. Yani bunu bir e, erkek kullanıcı alırken ne kadar önemser, o zaten arabasına binerken muhtemelen sildiriyordur ya da benzinini alırken bunu sildiriyordur.
siliyordur.
Ama şu küçük detay akılda kalıyor ve senin hoşuna gitmiş.
Benim hoşuma gidiyor yani şöyle bir şey olsa, bir donanım paketi değişecek olsa, üst donanım olacak olsa, üst donanımda da işte bu vardır deseler ki bunda şu an kendi içinde var standart.
Standart.
Ben bunu sırf o yüzden tercih edebilirim. Yani beni cezbedebiliyor en azından. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Dediğim gibi ne kadar kime göre önemlidir değildir ama beni ikna eder diyelim.
Tartışma. Tam kadın gözünden bir yorum oldu.
Evet.
Katılıyorum sana.
Ne yapalım? Biraz da bagajı anlatalım mı?
Hadi gel.
Bagajda çok güzel özellikler var.
Tamam, o zaman sen anlat bagajı. Ben de senin yanında eşlik edeyim.
Tamam, anlaştık. Hadi gel gidelim. Kumanda üzerinden çift tıkladığımız zaman, hemen şöyle hızlıca kumandayı da göstermek istiyorum.
Ben de yer değiştiriyorum.
Şuradan çift tıkladığınız zaman hızlıca bagaj kapağı açılabiliyor. Ben bunu seviyorum.
Ben de elimizde poşetler varken çok rahat bir şekilde geldiğimizde, çünkü poşetleri yere koyduğumuzda altı kirleniyor, bir şey oluyor, koymak istemiyoruz. Direkt buraya yerleştirebiliriz.
Evet, çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi. İkincisi de hemen bu elektrikli bagaj kapağı mevcut bu arada. Hemen buradan da bastığınız zaman hızlıca kapanıyor. Bir de
Bir de hı, bir de diğer özellik vardı istersen ayaklı olan, onu da gösterelim.
tamam. Yine ellerimiz kollarımız dolu. Çoluk çocuk var diyelim ki.
Ya da poşetler.
E, elde, elde ya da poşetler var. Çok alışveriş yapmayı severiz. Hemen geldiğinizde poşetleriniz elleriniz doluysa buradan böyle
Kolayca açabiliyorsunuz.
kolaylıkla ayak yordamıyla açabiliyorsunuz <laughs> diyebiliriz.
Audi A üç Allstreet modelinde arka bagaj oldukça geniş. Bunu zaten size şu an yakından da gösteriyor oluyoruz büyük bir ihtimalle. Ve bu bagajın şu özelliği var, çift kademeli olarak kullanabiliyorsunuz. Şuradan kolayca, yani hızlı bir şekilde bir kademe daha aşağıya indirdiğinizde daha geniş bir alan olarak kullanabilirsiniz. E,
Ve daha derinlemesine bir bagaj konumlandırması oluyor.
evet. İki tane burada askılık var. Benim onlar dikkatimi çekti.
Aydınlatması çok güzeldi. Biz gece yolculuğu yapmayı seviyoruz ve eşyalarımızı yüklerken bu aydınlatma da gayet yeterliydi düzenleme sırasında.
Evet.
Yine buradaki e, bagaj, evet, bagaj perdesini hemen buradan çıkarabiliyorsunuz.
Bagaj perdesi.
İsterseniz bunları da kaldırıp koyduğunuz bavullarınızın üzerine birkaç bir şey daha yerleştirebilirsiniz derinlemesine konumlandırmak istediğinizde. Bu arada arka koltuklar da öne doğru yatırılabiliyor.
Evet.
Ama şöyle güzel bir özellik var. Hatta sen ben evet, ikinci sıra koltukları E, şu ortadakini sadece bir indirebilir misin ben tam anlatırken?
İkinci sıra koltuklar mı? Tabii.
Dilerseniz e, bir kayağa gidiyorsunuz ve kayak tahtanız var, yani sörf tahtanız var yanınızda ya da boardlarınız var. Hemen sadece bu orta bölümü indirerek buradan uzunlamasına yerleştirebilirsiniz. Bu kış tatillerinde ya da yaz tatillerinde inanın ki e, bu uzunlamasına olan eşyalarınızı konumlandırmak için çok güzel bir özellik. Şeyma çok teşekkür ederim bu arada.
Rica ederim. Bunu da indireceğim. Yine.
Onu da indir. E, arkadaki ikinci sıra koltukların üçü birden inebiliyor ya da isterseniz ikili ya da tekli ya da ortasına gösterdiğiniz gibi indirebilirsiniz. Bunu da çıkarttığınız zaman arkada inanılmaz büyük bir e, bagaj alanı bulunuyor diyebiliriz. Artık burada isterseniz bütün yazlık evinizin eşyalarını tek seferde taşıyabilirsiniz. Benim bagajdan anlatacaklarım bu kadar.
Evet.
E, kapatırken de şuraya şeyi koymuşlar. E, Allah korusun kaza anı falan vesaire olduğu zaman reflektörü buraya koymuşlar. Aklınızda bulunsun. Bu da güzel bir detay. Hoşuma gitti benim. Bizdeki bütün güvenlik kuralları Şeyma Taşkıran'dan soruluyor.
Bir de iki yanda gözler de var ayrıca. Onları da söylemek istedim.
Evet.
Eşya gözleri.
Evet.
Bak ben bunu atladım. Bu modelde de istepne var.
Buralarda şeyler de var. Bir tane.
Genelde yeni modellerde istepne var yok tartışması vardı son zamanlarda. Audi A üçün bu modelinde yani istepne bulunuyor. Onu da söyleyeyim.
Onu da anlattık. Ee, şeyi kapatalım istersen.
Tamam. Elektrikli bagaj olduğunu söylemiştik. Yine aynı şekilde kapatabiliriz. Kapıyı açık unutmuşuz. Şöyle kapatalım.
Tamam. Bunu gerçekten e, şu an beni daha iyi anlayacaksınız. Cam suyunu seven insan olarak arka taraftaki silecek. Yeni modellerde bunu <laughs> kaldırıyorlar ama inanın ki ben bu silecek olayını çok seviyorum.
Vazgeçilmezi Eda'nın.
Bence güzel bir özellik. Audi'nin de burada koymuş olması başarılı.
Ee, onun dışında benim de bir dikkatimi çeken siyah rengi Eda söylemişti. Burada anteni de gene siyah olarak konumlandırmışlar. Ben hoşuma gitti. Arka taraftan baktığımız zaman logo ile birlikte bu siyah dikkatimi çekiyor. Bir de arka tamponun ortasında da siyah bulunması. Onları da gene krom detaylarla kaplamışlar. Yani ön taraftaki havalandırmalar gibi arka tarafta da yine krom detaylar yer alıyor. Ben sevdim.
Ben çok sevmedim.
Ee, dışarıdan söyleyeceklerim benim şu an bu kadar. İstersen iç detaylara bakalım birlikte.
Olur. Sürüş detaylarını an isterken, istersen sürüş sırasında da anlatabiliriz.
Olur.
Ve içerideki konfor detaylarına gelin hep birlikte bakalım.
Hadi gelin.
Buyur.
Teşekkürler.